Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın işaretiyle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçlarını yerli imkanlarla karşılamak amacıyla başlatılan devrim niteliğindeki projeler ürünlerini vermeye devam ediyor. Roketsan yapımı KARAOK füzesi, 2022 yılı içerisinde teslim edilmeye başlanacak. KARAOK füzesi 2,5 kilometre menziliyle dikkat çekerken, düşmanı en dayanıksız yerinden vuruyor. Daha önce 1000 metre olan menzili 2500 metreye çıkarılan KARAOK füzesi, düşman tankları ve sivil araçlarla yapılan bombalı saldırılara karşı önemli kazanımlar sağlayacak. Uzmanlar, bu sistemi deniz kuvvetlerinin de kullanabileceği görüşünde. Her gün yeni videolarla TürkSavunma kanalından tüm takipçilerimiz ve videomuzu seyreden herkese iyi seyirler dileriz. Sadece ülke içerisinde değil sınırın hemen ötesinde de terör unsurlarıyla mücadelesini devam ettiren Türkiye, sahada ihtiyaç duyduğu sistemleri birer birer hayata geçirmeye devam ediyor. Daha önce menzilinin 1000 metre olduğu duyurulan KARAOK tanksavar füzesinin 2500 metre menzile ulaşabilmesi de sahadan gelen dönüşlerin bir yansıması olarak karşımıza çıkıyor. KARAOK menzilinin artmasının yanı sıra sahip olduğu imkan ve kabiliyetlerle de dikkati çekiyor. Araştırmacı Fatih Mehmet Küçük, KARAOK'un Roketsan tarafından geliştirilen güdümlü tanksavar füzesi olduğunu belirterek, sistemin kısa menzilli, tek el tarafından kullanılabilen portatif bir yapısı bulunduğu bilgisini paylaştı. KARAOK'un Roketsan tarafından geliştirilen ve geliştirmesi devam eden tanksavar füzelerinden sadece biri olduğuna işaret eden Küçük, ailenin diğer üyelerinin ise OMTAS, UMTAS, L-UMTAS ve TANOP mühimmatları olduğunu söyledi. Bu mühimmatların ağırlıkları, güdüm prensipleri ve kullanıldığı platformlar ile birbirinden ayrıldığına dikkat çeken Küçük, KARAOK'un bu mühimmatlardan en büyük farkını çok daha hafif ve kompakt bir sistem olması üzerinden değerlendiriyor.
Atunut prensibiyle çalışıyor. Fatih Mehmet Küçük, halihazırda Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde Avrupa, Amerikan ve Rus menşeli çok sayıda tanksavar füzesi bulunduğunu hatırlatarak, bu füzeler Saklos denilen görüş hattında yarı otomatik güdüm prensibi ile hedeflerine yönelmekte. Yani füzeyi fırlatan operatör füze hedefi vurana kadar nişangahını hedefin üstünde tutarak füzeyi yönetmeye devam ediyor. Roketsan tarafından geliştirilen 3. nesil füzeler, OMTAS, UMTAS, L-UMTAS ve KARAOK ise atunut biçiminde hedeflerini imha edebiliyor. Yani kullanıcı personel hedefe ateş ettikten sonra yer değiştirebilir, hareket edebilir. Ayrıca OMTAS ve UMTAS mühimmatları atıldıktan sonra veri bağı ile hedef güncelleyebilecek donanımda dedi. Amerika Birleşik Devletleri'nden istedik ancak vermediler. Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde KARAOK füzesinin birebir muadili bulunmadığının altını çizen savunma sanayi araştırmacısı Küçük, şöyle devam etti. Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde bulunan ERIKS dışındaki diğer yabancı mühimmatlar Kornet, TOW, Milan, Konkurs menzilleri ve daha ağır olmaları ve kullanım biçimleri ile KARAOK füzesinden ayrışıyor. ERIKS füzesi ise hem KARAOK füzesinden daha kısa menzilli hem de güdüm prensibi açısından daha eski nesil bir füze. Aslında KARAOK, Türk kamuoyunun bir dönem gündemini sıkça işgal eden FGM-148 Javelin füzelerinin yerli muadili olarak nitelendirilebilir. Türkiye'nin geçmişte satın almak istediği ancak onay alamadığı 2018'de ise FMS kanalı ile Türkiye adına Amerika Birleşik Devletleri Ordusu tarafından firmalara üretim sözleşmesi verilen bir füze. Daha sonra herhangi bir teslimat bilgisi paylaşılmadı. Bu füzeler kısa menzilde tek er tarafından taşınabilen atunut prensibi sayesinde kolayca hedefe gönderilen füzeler olduğu için büyük önem arz ediyor. Örnek vermek gerekirse, OMTAS füzesinin fırlatma sistemi ile birlikte ağırlığı 71 kilogram civarında. KARAOK füzesinin kendi ağırlığı 16 kilogramdan az. Burada şunu belirtmek lazım, KARAOK'un fırlatma sisteminin bilgileri paylaşılmadı. Onunla birlikte 20-25 kilogram aralığında olmasını bekleyebiliriz. Dolayısıyla vasıta olmadan da kolayca taşınabilecek portatif ve tehlikeli bir füze sisteminden bahsediyoruz.
Tankları en yumuşak yerlerinden vuracak. Peki KARAOK hedefi nasıl imha ediyor? Bu soruyu yönettiğimiz Fatih Mehmet Küçük, tank gibi ağır zırhlı unsurların en yumuşak olduğu noktalardan birinin aracın üst kısmı olduğu bilgisini paylaşıyor. Küçük'ün anlattığına göre, KARAOK ve muadili füzeleri top atak denilen ve Roketsan tarafından üstten vuruş olarak isimlendirilen vuruş modunda araca doğru yukarıdan aşağıya doğru dalış gerçekleştirerek saldırı düzenliyor. Bu sayede zırhın daha ince olduğu yerden hedef vurularak daha yüksek etki elde ediliyor. Suriye'de önemli faydaları olacak. Araştırmacı Fatih Mehmet Küçük, KARAOK gibi füzelerin Suriye Elbap'ta yaşadığımız gibi sürpriz bombalı araç saldırılarında çok önemli bir koz olacağının altını çizerek, hatta çok süratli hareket eden ve zırhlandırılmış bombalı araçların en hızlı biçimde etkisiz hale getirebilecek sistem olarak nitelendirilebilir KARAOK. Teze Amerika Birleşik Devletleri askerleri aynı amaçla Javelin füzelerini bu bölgede kullanıyor bilgisini paylaştı. Deniz kuvvetleri de kullanabilir. Söz konusu sistemin sadece Kara Kuvvetleri Komutanlığı tarafından kullanılacağı beklentisinin doğru olmayabileceğine işaret eden Fatih Mehmet Küçük, hem Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci'nin açıklamaları hem de Roketsan'ın KARAOK ile ilgili bilgilendirmesini hatırlatıyor. Küçük'e göre KARAOK füzelerinde deniz kuvvetleri ve amfibi harekat vurgusu dikkat çekiyor. Sistemin kolay taşınabilmesi ve teker tarafından kullanılmasının büyük bir etken olduğunu yineleyen Küçük, bu nedenle KARAOK'un deniz kuvvetleri tarafından da aktif olarak kullanılmasını bekliyor. Roketsan tarafından geliştirilen KARAOK anti-tank füzesinin lançerine ait tasarım paylaşılmıştı. KARAOK füzesi, teker tarafından kullanılabilecek. Kısa menzilli tanksavar füzesi KARAOK'un geliştirme faaliyetleri, Roketsan tarafından sürdürülüyor. Roketsan, KARAOK füzesinin atılacağı lançere ait tasarım görselini paylaşmıştı. Söz konusu lançerin, tekerin kullanımına yönelik olarak omuzdan kullanılabilecek şekilde tasarlandığı ve elektrooptik sisteme sahip olduğu gözlemlendi. Konsept itibariyle Amerika Birleşik Devletleri üretimi Javelin'e benzeyen KARAOK, görüntüleyici kızılötesi arayıcı IIR başlığa sahip olacak. 125 mm çapındaki füze, lançeriyle birlikte 16 kilogram ağırlığa, 2,5 km menzile, zırh delici tandem harp başlığına, at unut kullanım moduna ve doğrudan ile üstten vuruş modlarına sahip olacak.
KARAOK tanksavar füzesi ile birlikte Türk Silahlı Kuvvetleri'nin teker tarafından kullanılan tanksavar füzelerine yönelik ihtiyacı, milli imkanlarla karşılanmış olacak. Ayrıca Roketsan tarafından uzun menzilli tanksavar ve orta menzilli tanksavar füzelerinden elde edilen tecrübelerle geliştirilen KARAOK tanksavar füzesi, 2020 yılı içerisinde gerçekleştirilen ilk güdümlü atış testi esnasında hedefini tam isabetle vurmuştu.